Dilruba. Ne oldu?
Ben ölmek istemiyorum. Adem öldürecek beni.
Hiçbir şey yapamaz. O ne dediyse öfkeden dedi.
Ne öfkesi hala, anlamıyor musunuz? Gelmeselerdi boğazımı sıkmıştı, öldürüyordu beni. Neden anlamıyorsunuz? Adem öldürecek diyorum beni.
Dilruba, Adem böyle bir şey yapmasına hiçbirimiz izin vermeyiz. Dilruba, sana söz veriyorum Adem bu eve girmeyecek. Bana güveniyor musun? Ama şimdi dinlenmen lazım. Allah, sen yatır.
Gel kuzum. Gel güzel. Hadi birazcık yatalım biz. Gel. Uyuyalım.
Sen bu gece burada kal istersen.
Neden?
Kız korkuyor işte.
Olmaz öyle şey. Sen?
Ben giderim eve. Zaten burada beklemenin bir alemi yok ki.
Aslan sen eve bıraksın. Aslan, sen Efnan'ı eve bırak.
Ya kızım bir dur. Ne celallendin yine?
Sen laftan anlamıyor musun? Gelme diyorum arkamdan. Hala ne diye geliyor?
Ya sanki ben çok meraklıyım seninle gelmeye. Aziz Bey geldi dedi.
Gelme o vakit dön.
Ya bir dur.
Bırak, durmayacağım. Ben giderim bir başıma.
Ya sabır.
Alışkınım zaten böyle bir başıma kalmaya.
Ya sabır ya selamet. Ya kızım sen beni Aziz Bey'i öldürteceksin mi? Ya gece yarısı tek başına gitmesin dedi.
Benim Dilruba gibi korunmaya ihtiyacım yok, anladın mı? Ben başımın çaresine bakarım.
Sen de haklısın tabii. Benim de kocam eski yavuklusuyla kalsaydı ben de hasretimden çat diye çatlardım. Ben ne yapacağım şimdi? Konağa da gidemem. Aziz Bey beni gırtlaklar.
Gel.
Uyudun mu? Ihlamur kaynattım sana. Akşam ağzına lokma koymadın. Halin de iyi değildi, hasta gibiydin. İyi gelir belki dedim, için ısıtır.
Sağ ol. Hasta değilim.
Canın darda görüyorum da bir şey diyemiyorum. Belki kızacağım bana, tavır alacaksın ama ben yine de diyeceğim sana. Benim aklım almıyor hiç. Seni onca seven, sana bakınca içi titreyen Adem sana nasıl böyle zulmeder? İnsan sevdiğini hiç böyle hırpalar mı?
Hazmedemediği şeyler var Efnan. Unutamadığı şeyler. Onunla evlensem bile kalbimin asla ona ait olmayacağını biliyor. Ne yaparsa yapsın bana sahip olamayacağını biliyor. O yüzden de canımı yakmak istiyor. Bir çeşit intikam almak istiyor benden. Ama ne yaparsa yapsın hakikat değişmeyecek. Başından beri sustum. Önce Aziz'in hayatı mahvolmasın diye. Bile bile boyun eğdim bu evliliğe. Sonra da sustum işte. Çünkü biliyorum. Eğer Aziz bunları öğrenirse Adem'i mahveder. Beni bu cehennemde bırakmaz.
İyi geceler sana.
Sana da iyi geceler Efnan.
Siz bir köle değilsiniz. Kölelerin seçim şansı yoktur fakat sizin bir seçim şansı var. Eğer yarın buraya gelirseniz burada sizi çok güzel bir sürpriz bekleyecek. Gelmezseniz Aziz Payidar'a bildiğim her şeyi anlatırım. Seçim sizin.
Bismillah. Kız ne yapıyorsun sen orada? Neyin var gene?
Şimdi geldim ben de.
Aziz Bey'im nerede?
Galip Beyler'de kaldım.
E anlat bakalım, dök içini.
Adem Dilruba'nın bebeği öldürmek için ilaç aldığını öğrenince boğazına sarılmış.
Ne? Dilruba hamile mi?
Öyle.
İlaç mı içmiş?
Ama anlatıyorum işte, bir dinle. Tekrar tekrar sorma.
Allah Allah! Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Sanki ben her şeyi biliyormuşum gibi davranıyorsun bana ya. Hayret bir şey ya. Kıyamet kopacak yani.
Neyse işte Galip Bey'in evine götürmüşler. Aziz de orada kaldı Dilruba'yı korumak için.
Vay başımıza gelenler. Durumlar çok ciddi.
Aziz de mecbur orada kaldı. Adem yemin ediyor bebeğe bir şey olursa öldürürüm onu diye.
He. Korumak da Aziz Bey'e kaldı öyle mi? Orada Galip Bey var, hala var. Onların eli armut mu topluyor?
Ne bileyim işte ama Adem herhalde Aziz'den korkuyor diye.
Vallahi ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Bunlar kedi köpek gibi birbirlerini yiyorlar. Ne ara gebe kaldın ya? Ya bak sana diyorum bu Dilruba'dan korkulur. Ben sana daha önce ne dediydim? Bu Dilruba Aziz'e göz dikmiş dedim sana ha? Ne dedim başka? Onun aklı fikri bu eve kuma girmekte bak.
Ama tövbe ne diyorsun sen, ağzını hayra aç.
Bak bu Dilruba şeytan, o cimcik gözlü. Aklı fikri bu eve girmekte. Sen de aç gözünü gör. O bu eve kuma girmeye çalışıyor.
Yok ama Aziz yapar mı öyle bir şey?
Getirmez Aziz.
Aziz Bey'im nerede? Yarın kolundan alıp buraya getirmeyeceği ne malum? Ben anlamıyorum kardeşim, ne ara sen gebe kaldın ya, ne ara ya? Bir de ilaç içiyorsun ortalık. Karma karışık etti gene ortalığı ya. Tövbe yarabbim.